Öyle bir arkadaş var. Dedi hocam dedi bu nasıl bir şey dedi ya. İslam'a yöneldik, sünnet seneye yöneldik. Hanım çarşaf giydi, bir sarık, cübbe, şalvar, namahrem konusu, faizi bıraktık, hovardalığı bıraktık, her türlü ahlaksızlığı bıraktık. Arkadaş yola geldik dedi. Hanım dedi üç aydan beri odaya girmiyor şimdi. Eften püften şeytan işte malzeme çok ya. Zenginin evine şey, hırsız çok gelir. İşte ameli salih kuvvetli olan bir insana da onlar da çok ihlaslı insanlar. Hepsi ihlaslı. Ameli kuvvetli olana şeytan çok yaklaşıyor işte. Şeytan geliyorsa anla ki orada iş var o zaman. Allah'ın rızası var demektir. Şeytan gelmiyorsa hep geçim kadar güzel bir şey ama şeytan gelmiyorsa, imtihan yoksa o zaman demek ki senin dünya cennet oldu sana o zaman. Dedi hocam bu yola döneldik, döndük, hidayet olduk. Hanım üç aydan beri kızının yanında geliyor, kalıyor dedi ya. Bizim odaya gelmiyor dedi. Kendi odasına gelmiyor. Ben ne yapacağım bu kadını şimdi? Boşasan e, kadın odaya gelmedi diye boşanmaz. E ben erkeğim dedi ya. O zaman daha otuz yedi kırk yaşında bile değil daha o zaman arkadaş yani. İyi tanıyorum. Ben ne bileyim mübarek hanımı odaya getirtme duası ben, benden dua istiyor. Ben nereden bileyim? Kendine ilacı olsa kendine sürer demiş. <laughs> Öyle bir şey ben dedim hiç bir yerde görmedik. İşimiz bu değil yani. Okuma okuma işleri onu anlamayız o işleri biz. Efendi Hazretleri bize okuyun, okutun buyurdu. Sohbet edin. Bu millete irşat olsun. Allah'ım becerttirsin inşallah. Riyadan muhafaza etsin. Dedim bizim Hasan Efendi'ye sordum. Hasan Efendi hocamız İsmail Ağa'da. Efendi Hazretlerimizin dünürüdür kendisi. Ehlullah'tan başımızın tacı. Hasan Efendi anlattım hocam böyle bir arkadaş zor durumda. Ne yapıyor, ne yapsın, ne buyursun. Hasan Efendi dedi ki e, hanımın sevdiği dedi böyle baklava tatlı bir şey alsın hanım ne seviyorsa. Ona bin bir defa Ya Vedud ismi şerif okusun dedi. Ya Vedud ismi şerif okusun. İhlas üzere, rabıta üzere, ihlas üzere okusun. Üflesin ona dedi, hanımına versin, çoluk çocuk yesin. Hanımın niyetiyle okuduğu için hanımına dedi koysun o mutfağa. Orada dedi çoluk çocuk kendi yer dedi. Herkes yer. Ama hanım niyeti okuduğu için onu tesir eder. Yani evli insanlar için söylüyoruz bunu tabii. Başka yere büyü olur Allah korusun. Haram olur. Melun olur insan. Kendi aile yuva birleşmesi için işte. Okusun dedi bin bir tane Ya Vedud ismi şerifi. Cenab-ı Hakk'ın doksan dokuz isimlerinden birisi. Muhabbeti, sevgiyi tetikleyen bir ismi şeriftir bu. Bunu okusun dedi. İnşallah düzelir dedi. Neyse arkadaş söyledim hemen yapmış onu. Ondan üç gün sonra aradı. Hocam bu nasıl bir şey dedi ya. Ne oldu dedim. Bizim de hanım kapıyı kilitledi dedi. Vallahi üç gün dışarı çıkarmadı beni dedi ya. <laughs> Geldi. Yani Kur'an'da şifa çok. İslam'da çare çok. <laughs> Hemen yazın bir köşe değil mi? O kadar bir saat vaaz ederiz yazmazlar. Bu işlerine geliyor ya şimdi. Tam tersi hanımlar da kocasında sıkıntı varsa Ya Vedud ismi şerifini okusunlar. Kocasının muhabbeti hasıl olsun diye veyahut da çocuğu İslam'a ısınsın diye. Bir konu komşusu namaza İslam'a ısınsın diye. Ya Allah'a çare baş, başvuruyoruz. Mevla'ya başvuruyoruz yani. Yani iyi niyet olsun. Tabi onun gayrimeşru insan o kızı illa ben alacağım meselesi olmaz. Bunlar haram olur. Allah korusun diyelim.